Merhaba çocuklar. Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda deste ve düzine ile ilgili bilgiler edinmiş, deste ile ilgili alıştırmalar yapmıştık. Bu videoda ise üçüncü alıştırmadan, üçüncü sorudan devam edeceğiz. bir ve ikide deste ile ilgili alıştırmalar varken üç ve dörtte düzine ile ilgili alıştırmalar olduğunu görüyoruz. Birinci alıştırmada yaptığımız gibi üçüncü alıştırmada bu sefer desteye değil düzineye tamamlama yapacağız. Önce sorumuzu okuyalım. Bizden ne isteniyor tam olarak anlayalım. Sayıları yuvarlak çizerek bir düzineye tamamlayalım. Sonrasında hatırlamaya çalışalım. Bir düzine kaç taneydi? Hmm, diyelim unuttuk. Kitaba bakmadan, deftere bakmadan nasıl hatırlayabilirdik? Düşünün bakalım. Bir düzine kaç harfti? Altı harf. Altının iki katı neydi? Altıdan iki tane kaç ediyordu? On iki. Evet, bir düzine on iki taneydi. Peki bir düzinenin kaç tane olduğunu hatırladık. Şimdi alıştırmaya bakalım. Burada yedi sayısı verilmiş ve bir düzineye tamamlanması istenmiş. Bakın yuvarlak çizerek bakalım bir düzineye tamamlamış mı? yedi burada. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Harika. Şimdi biz on biri bir düzineye yani on ikiye tamamlayalım. on biri on ikiye tamamlamamız için bir tane yuvarlak çizmemiz yeterli. on bir, on iki. Peki dokuzu bir düzineye tamamlayalım bakalım. Bir düzine kaç taneydi? on iki taneydi. dokuzu on ikiye tamamlamam için on, on bir, on iki. üç yuvarlak çizmem yeterli oluyor. Peki sıradaki sayım beş. beşi bir düzineye yani on ikiye tamamlayacağım. Hadi beraber beşi on ikiye tamamlayalım. beş burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşte bu kadar. beşi on ikiye tamamlamak için bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yuvarlak çizdim. Bakalım altıyı on ikiye tamamlamak için, yani bir düzineye tamamlamak için kaç tane yuvarlak çizmem gerekiyor? Hemen sayıyorum. altı burada, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın kaç tane yuvarlak çizdim on ikiye tamamlamak için? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvarlak çizdim. Şimdi onu on ikiye yani bir düzineye tamamlayalım. Kaç tane koymamız lazım? on burada, on bir, on iki. Evet, bir düzineye tamamladım bile. Peki sekizi bir düzineye tamamlarsam kaça tamamlamam lazım? on ikiye tamamlamam lazım. sekiz burada, dokuz, on, on bir, on iki. İşte size bir düzine etti. Çok güzel. Şimdi sırada üç var. üçü bir düzineye yani on ikiye tamamlayacağım. üç burada, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son olarak on iki. Bakalım üçü bir düzineye tamamlamak için kaç tane yuvarlak çizmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yuvarlak çizmişim. Şimdi ise dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soru benden ne istiyor? Bakıyoruz. Evet, cikcikleri, Allah Allah, cikcikler hangileriymiş? İşte buradalar. Evet, cikcikler. Yedikleri yem sayılarına göre boyayalım. Hmm. Evet, hangi renkler var? Sarı, yeşil, pembe, açık mavi, turuncu ve kırmızı var. Hemen renklerimi hazırlıyorum. Sarıyı çıkaralım. Evet, siz de alın bakalım sarı renginizi. Sarıyı aldım. Evet, sarım burada. Şimdi bunlardan hangisini, bu cikciklerden hangisini sarıya boyayacağımı bu soruyu çözerek bulacağım. Sarı cikcik bir düzineden üç fazla sayıda yem yemiştir. Bir düzine kaçtı? on iki idi. on ikiden üç fazla sayıda yem yediyse on ikiden üç fazlayı nasıl bulurum? üçü on ikiye ekleyerek bulurum. on ikiye üç eklersem kaç olur? on üç, on dört, on beş olur. O halde on beş yazan cikcikim ne renkmiş? Sarıymış. Bakın on beş. Sarı ne yapıyorum? Bu sevimli cikciki sarıya boyuyorum. Çok tatlı oldu. Evet. Hazırsanız yeşil cikcike geçiyorum. Hemen yeşil boya kalemimi aldım. Yeşil cikcikimi bulacağım. Evet, yeşil cikcik bir düzineden iki eksik sayıda yem yemiştir diyor. Bir düzine kaçtı? on iki idi.
on ikiden iki eksik. Eksik diyorsa ne yapacağız on ikiyi? Azaltacağız. Kaç azaltacağız? iki azaltacağız. on iki iki azalırsa kaç olur? on iki aklımda. iki azaltıyorum. on bir, on. on tane yem yemiş. Peki on tane hangisi yemiş? İşte bu cikcik yemiş. Hangi renge boyuyordum? Yeşile boyuyordum. Hemen on tane yem yiyen cikcikimi yeşile boyuyorum. Ay çok güzel oldu çocuklar, öyle değil mi? Rengarenk olacak bu cikcikler, bakın. Evet. Sırada pembe var. Hemen pembe rengimi alıyorum. Evet, pembe rengim hazır. Pembemi aldım. Evet, pembe cikcik bir düzineden altı fazla sayıda yem yemiştir. Bir düzine kaçtı? Yine hatırlıyorum. on iki idi. Peki altı fazla dediğine göre ne yapmam lazım? altı arttırmam, fazlalaştırmam lazım. on ikiyi altı arttırırsam kaç olur? Hemen parmaklarımızı altı yapalım. on iki aklımda. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz oldu. Peki bakalım on sekiz hangi cikcikte var? on sekizimiz işte burada, uyuklayan cikcikte. Peki uyuklayan cikciki de neye boyuyorum? Pembeye boyuyorum. Evet. Çok tatlı olmadı mı? Hadi siz de benimle beraber boyayın. on sekizi bulduk. Evet. Dördüncü soruya bakalım. Açık mavi kalemimizi elimize alalım. Açık mavi cikcik bir düzineden beş eksik sayıda yem yemiştir. Bir düzine kaçtı? on iki idi. on ikiden beş eksik dediğine göre, eksik dediğine göre ne yapacağım? Azaltacağım. on ikiden beş azaltalım bakalım. on iki aklımızda. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Bakalım hangisinde yedi var? yediyi yazalım önce. Yazdık, tamam. Hangisinde yedi var? Buradaki sondaki cikcikte yedi var. O zaman son cikcikimizi neye boyuyoruz? Açık mavi renge boyuyoruz. Son iki cikcikim kaldı. Evet, sıradaki cikcikim turuncu renkli. Hemen turuncu boya kalemimi elime alıyorum. İşte turuncu burada. Evet, şimdi soruma bakıyorum. Turuncu cikcik bir düzineden bir fazla sayıda yem yemiştir. Bir düzine kaçtı? on iki idi. on ikiden bir fazla dediğine göre ne yapıyorum? biri on ikiye ekliyorum. on ikiye bir eklersem kaç olur? on üç olur. Evet, on üç Sayıda yem yiyen hangi cikcik? İşte buradaki cikcik. on üçü de ne renge boyuyorum? İşte bu cikcikimi turuncuya boyuyorum. Rengarenk cikciklerim oldu. Son cikcikim ise kırmızı. Hemen kırmızı boya kalemimi alıyorum. Ve soruma bakıyorum. Kırmızı. Kırmızı cikcik iki düzine yem yemiştir. İki düzine ne demek? Birinci düzinem, ikinci düzinem. Hem bunu yemiş hem bunu yemiş. Demek ki çok yemiş değil mi? on ikiden iki tane yemiş. Artmış. Evet. O yüzden ne yapıyorum? Topluyorum. iki, iki daha dört, bir, bir daha iki eder. O halde ne kadar yem yemiş? yirmi dört tane yem yemiş. O zaman bu cikcikimi de neye boyuyorum? Kırmızıya boyuyorum. Çocuklar, harika bir etkinlik oldu. Bu videomuzda düzine ile ilgili alıştırmalar yaptık. Siz de alıştırmamızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.